Babacığım, müzik öğretmenimiz herkes bir enstrüman için kursa başlasın dedi. Ben karar veremiyorum, hangisi olsun?
Anneciğim hani keman istiyordun?
Aa, keman çok yakışır kızıma.
Keman istiyordum ama bütün kızlar keman seçti. Ben gitar çalmak istiyorum.
E o zaman ne yapacağız? Annesi sen bir gitar alacaksın kızıma.
Ya yaşasın.
Bu bir şey değil, bu bir şey değil. Sen bunu çal, sana elektro gitar alacağım bundan sonra.
Tamam.
Affedersin. Affedersin.
Ahmet kahven soğuyacak. Al istersen onu.
Sonra içerim. Efendim?
Efendim Nevizadeler evlerinde de yok, dükkanlarında da. Greta'ya da ulaşamıyoruz.
Ne demek ulaşamıyoruz? Teknenin kalkış saati geliyor. Her yere bakın. Her yere. Neredesin Kandemir? Bu kadar çabuk mu pes ettin? Kahvemi içeyim bari.
Buyurun beyefendi, hesabınız. Teşekkürler.
Hasan.
Efendim canım.
Peşimizde kimse yok değil mi?
Bebeğim rahat ol. Atlattık. Her şey çok güzel olacak. Planımız tıkır tıkır işliyor.
Hadi gidelim.
Yalnız beyefendi, bu para sahte.
Ne?
Nasıl olur ya?
Bu sıralar çok sık karşılaşıyoruz.
Tamam şöyle karttan vereyim ben o zaman. Greta dolandırıldık. Arabayı alan adam. Verdiği bütün paralar sahte.
Beyefendi, şifreniz.
Neyse Allah'tan anahtarı vermedik.
Hiç nakitimiz yok. Taksiciye ne yapacağız?
Bakarız icabını hallederiz.
Abi kartı kullandı. Şu anda çekti. Ferdi direkt E beşten devam et abi. Yol üstü lokantasındalar.
Bunlar hesabı ödediklerine göre kalkıyorlar. Acele etmeliyiz. Bas Ferdi, bas bas. Bas.
Bastım abi.
Hadi oğlum.
Ver bir tane daha versene bana.
Bir tane çay.
Abi taksi burada işte.
Ha, restoran şurası abi.
Aha da Hasan.
Ah, arkası dönük olan da Greta.
Ne arkaymış arkadaş ya.
Amma taktın arkadaş ya.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Ben buradayım, sen git gel.
Kadın kalktı.
Tuvalete mi gidiyor lan? Yaren, hadi gidelim beraber.
Ya gidin de ikiniz gündüz vakti nasıl paketleyeceksiniz kadını?
Millet, kadını tekneye yetiştirmemiz için son yarım saat. Şimdi Tuncer, Baho, siz burada herifi bekliyorsunuz. Ben minibüsü arkaya çekiyorum. Siz de bir şekilde kadını paketliyorsunuz. Hadi çok az zaman kaldı. Hadi çocuklar, hadi.
Kadın. Oğlum gündüz gündüz biz nasıl paketleyeceğiz kadını ya?
Bir şekilde evlere servis yapacağız, ne bileyim ben.
Nerede kaldı bunlar ya?
Efendim tekne kalkmak üzere.
Sen bana oyun mu oynuyorsun Kandemir? Peki. Kandemir'in suçüstü kayıtları emniyete doğru yola çıksın.
Peki efendim.
Bittiniz Nevizadeler.
Gel Greta gel gel gel.
Auf geht's. Auf geht's Greta. Hadi bakalım.
Gel. Emel Sayın'dan sonra sana nasip oldu bu halı olayı.
Ya Ertem Eğilmez'in anısına saygıyla. Filmleri çok seviyorsun ya.
Amerikan B-movie kovalamacalarıyla başladık. Yeşilçam'a bağladık yine tipi ya.
Nereye? No! Gitmek istemiyorum.
Gitmek istemiyorum.
No!
Ya.
No!
Ya. Kandemir abi.
Oğlum versene çantasını.
Kandemir abi kız gitmek istemiyor ya.
Abi polise haber verelim hadi.
Alo. Kadını teslim ettik.
Gördüm. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Bir numarayla ilgili istihbarata ulaştık. Herkes Firuz diye bir isimden bahsediyor. Adam için hayalet demişler. Az demişler. Adam gerçekten hayalet.
Kandemir abi, biz çok eğleneceğiz felsefesiyle yola çıkan insanlarız. Yarenimi de böyle kaçırmışlardı. Ben hiç eğlenemedim.
Ya abi biz böyle tuhaf tuhaf işler yapmaya başladık. Yani bu, bu Firuz ne zamana kadar böyle devam edecek ya?
Elimizi kolumuzu bağladı şerefsiz be abi.
Ceyhun da yine nikahtan bahsetmeye başladı.
Abi çok pis, çok tehlikeli işlere sokuyor bizi ya. Yani ben ne hale geldim abi?
Antidepi yeni aldın sen, dur sabret biraz.
Ne söyleseniz haklısınız. Benim de aklımdan aynı şeyler geçiyor. Şimdi sabırlı olacağız. Bir sonraki işi bekleyeceğiz. Bir iz bırakacağız ki birileri bu adamı takip edebilsin. Ama önce benim başka bir hesabım var. Görüşürüz.
Yaren, hadi yürü bakalım. Bizim de bir hesabımız var.
Ne hesabımız var ya bizim?
Var bir hesabımız. Gel bakayım sen benimle.
E gel kız, biz de biraz kafa dağıtalım ha.
Ne oldu? Herkes gitti, biz yine kaldık baş başa ya.
Balık yiyelim mi? Açlandım ben çok, balık yiyelim. Gel balık yiyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?